Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Rollercoin'deki güncel kazanç durumuna, son paylaşılan haberlere ve etkinliklere bakacağız. Evet gençler, uzun zamandır Rollercoin ile ilgili videolar çekmiyorduk. Tekrardan sizin isteğiniz üzerine Rollercoin ile ilgili videolar çekmeye devam ediyorum. Bu videoda sizlerle birlikte Rollercoin'de paylaşılan son haberlere bakacağız. Güncel para çekme limitlerine bakacağız. Benim çektiğim Ethereum'un ne kadar hesabıma geldi, bunlarla ilgili bir video yapacağım. Öncelikle Rollercoin'deki bir güncel kazançlara bir sizlerle birlikte göz atalım. Bir önceki videomuzda Roller Buddy sitesinden bahsetmiştim. Burada eğer ileri zamanda bir satın alma yapmak istiyorsanız bunu satın aldığınızda ne kadar para kazanacaksınız veya ne kadar kazım gücüne sahip olacaksınız, bunların hepsine Roller Buddy sitesinden bakabiliyordunuz. Şimdi sizlerle birlikte tekrardan göz atalım ve ben ne kazıyorum sizlere bunun hepsini gösterelim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben bir önceki videoda Ethereum kazmaya başlamıştım ve Ethereum kazancımı cebime koydum. Şu anda Dogecoin kazancına geçtim. Neden buna geçtim? Size şöyle bir açıklık getireyim. Dogecoin'de elimde yaklaşık 50 adet falan vardı. Ancak Dogecoin çekim limiti 90 olduğu için dedim ki bu ay artık Dogecoin kazanayım. Bununla birlikte de Dogecoin'e geçiş yaptım. Bu ay Dogecoin kazandıktan sonra tekrardan Ethereum'a geçeceğim. Haberiniz olsun. Bunu da şimdi size nedeniyle birlikte göstereceğim. Hatta ilk önce onu gösterelim. Birkaç ay boyunca Ethereum kazımı yaptım ve Ethereum'da bildiğiniz üzere fee oranı çok yüksek. Yani siz hesabınıza Ethereum'u çektiğinizde çok fazla kesinti olabiliyor. Bundan dolayı da hani Ethereum sıkıntılı mı, kazsa karlı olur mu? Bunun gibi sorular çok fazla oluyordu. Ben de size bunun canlı canlı gösterimini yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi en son Mayıs 31'de, yani geçen ayın sonunda Ethereum kazancımı çektim. Yaklaşık 0.0011 Ethereum çekmişim arkadaşlar. Peki bu hesabıma ne kadar olarak yattı? Hemen bir göz atalım. Bunu size doğrudan göstermek istiyorum. Paribu hesabıma girdiğimde gördüğünüz gibi 0.0113 şeklinde yatmış. Benim çektiğim miktar ise 0.0118, yani yaklaşık olarak bir 500 Ethereum'luk, yani 0.005 Ethereum'luk bir kesinti olmuş. Benim düşünceme göre gerçekten bu çok az arkadaşlar. Ben daha fazla miktarda kesinti olacağını düşünüyordum. Şu anki kazançlara baktığınızda, siz de hesaplamalar yaptığınızda Ethereum'un kazancının çok yüksek olacağını görebilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyorlardı ki hani Ethereum kazancı düşük, siz Dogecoin'den kazmaya devam edin. Hayır, ben şu anda kesinlikle tavsiye ediyorum ki Ethereum kazın arkadaşlar. Ben dediğim gibi Dogecoin'i doldurup yani 90'a çekip ardından Ethereum'a tekrardan geçiş yapacağım. Şu an için benim size tavsiyem Ethereum kazmaktır. Tabii ki de bununla birlikte Bitcoin'i de kazabilirsiniz. Şimdi ikinci konuya geçelim. Ben bu Rollercoin sitesine ne kadar para yatırdım? Bu videoda konu başlıklarından devam edeceğim. İkinci konuya geçtiğimizde ise gördüğünüz gibi yeni bir makine satın aldım ben. 3. yıl makinesi. Rollercoin sitesi bunu sınırlı bir sayıda satışa çıkarmıştı ve gerçekten yüksek miktarda satıştaydı. 3. yıl makinesi hatırladığım kadarıyla 300 dolarlık bir satıştan çıktı ve ben de bunu çıktığı gün satın almıştım. Elimde Roller Token vardı. Artık bildiğiniz üzere bütün makine satın alımları Roller Token üzerinden yapılıyor ve bunun da değeri 1 dolara sabitlenmiş durumda.
300 dolarlık bu makineyi satın aldım. Bana kazancı gerçekten çok fazlasıyla iyi. Hani yaptığınız yatırımın çok daha iyisini kazanabiliyorsunuz. Bunu kaçıran arkadaşlarımız olmuştur ama kesinlikle üzülmesinler. Rollercoin duyurularını mutlaka takip edin. Blog sayfaları bulunuyor. Blog sayfalarını takip edin ve dediklerine göre Haziran ayında yepyeni bir etkinlikleri olacak. Şu anda da zaten halihazırda bir etkinlik var. İnsanları davet ederek daha fazla rollercoin kazanabiliyorsunuz. Şu anda ücretsiz bir şekilde rollercoin kazanma etkinliği var. Bunun da detaylarını az sonra sizlere bahsedeceğim. Ancak öncelikle benim toplam yatırdığım miktara bakalım. Şöyle cebimize koyalım. 300 dolarlık burada bir yatırımım var. Kırmızı makinelere bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane de kırmızı makine almışım. Bunun da değeri herhalde 15 dolardı. Şöyle bakalım. 17 dolarmış. Hemen bir hesaplama yapalım. 238 dolarlık bir kırmızı makine almışım. Artı 300 dolarlık 3. yıl makinesi var. 300 dolar ya da 200 dolardı. Gerçekten tam hatırlamıyorum. Ancak 300 dolardı diye hatırlıyorum. Emin olamadım. Şu anda 538 dolarlık minimum bir yatırımım var benim burada. Ve bunun TL karşılığına baktığımızda ise yaklaşık 5000 TL'lik bir yatırım yapmışım ben bu rollercoin sitesine. Hani gerçekten gördüğünüz gibi çok yüksek miktarda bir yatırımım bulunuyor. Ve benim buraya güvencimi herkes de biliyor arkadaşlar. Ben buraya gerçekten güveniyorum. Para çekmeye işlemine koyduğunuzda çok kısa bir sürede paranızı ödüyorlar. Bir ara Ethereum'da sorun vardı. Hani Ethereum ağından kaynaklıydı. Rollercoin sitesinden kaynaklı değildi. Ben buradan çekimimi yaptım, paramı aldım ve tekrardan buraya yatırımlarımı yapıyorum. Şimdi gelelim Rollercoin'deki son haberlere arkadaşlar. En önemli haberlerden birisi Rollercoin'de Haziran ayında gerçekten önemli etkinlikler olacak. Önemli etkinliklerde genelde yeni makineler geleceği haberi veriliyor. Yeni makinelerden benim gördüğüm kadarıyla 2-3 tanesi çok güzel makineler arkadaşlar. Eğer elinizde roller token varsa bunları tutun derim. Hani şu kırmızı makinelerden, mavilerden, bunlardan şimdilik almayın. Gördüğünüz gibi benim yine cebimde 220 dolarlık bir roller tokenim var. Bunu tekrardan Haziran ayında gelen etkinlikle birlikte kullanmayı düşünüyorum. Hani şu an için satın almıyorum. Elimde tutuyorum. Sonrasında yeni makineler gelecek. Hani beklemede kalın. Bu muhtemelen Haziran 15'i o civarlarda olacaktır ya da en geç Haziran'ın sonuna doğru olacaktır. Ama dediğim gibi cebinizde tutun bu roller tokenleri. Yakın zamanda etkinlik olduğunda da onları kullanın arkadaşlar. Hani benim tavsiyem bu şekildedir. Son şu anki mevcut olan duyuruya bakarsak da şu anda davet et ve para kazan sistemi mevcut. O da şu şekilde, şu anda Rollercoin'de 1 milyon kullanıcıya ulaşılıyor. Şunu Türkçe'ye bir çevirelim. Evet, toplama doğru duydunuz. 1 milyon kullanıcıya ulaşıyorlar. 60 bin kişi kalmış. Sadece 60 bin kişiyi de doldurduktan sonra 1 milyon kullanıcıya ulaşmış olacaklar ve bunun karşılığında da herkese roller token hediye edecekler. Bu tabii ki de herkese mi? Hayır, şu şekilde olacak. Davet ettiğiniz kişi sayısına göre sizin şansınıza bağlı olarak rastgele dağıtacaklar. Hani bunu duyurmayacaklar. Rastgele bir şekilde davet eden kişilere roller token hediye edecekler. Gördüğünüz gibi toplamda ödül havuzu çok yüksek. Nerede yazıyordu? Buralarda bir yerde yazıyordu. Evet, 7500 roller token verecekler. Yani bunun karşılığı 7500 dolar demek arkadaşlar. Çok yüksek miktarda roller token hediye edecekler demektir bu.
Birinci kişiye, yani birinciden kastıkları burada muhtemelen rastgele çekilişte en çok davet eden kişiler arasında sıralama yapacaklar ve buna göre de insanlara roller token verecekler. Ancak şöyle bir şey de var. En az bir davetiyeye sahipseniz rastgele kişilere de 50 roller token verecekler. Tabi bu da yine çekiliş de olacak. Yani sizin şansınıza bağlı olarak olacak. Benim gerçekten çok yüksek miktarda tabii ki de davetlim olduğu için muhtemelen ben de bu ilk 10 içerisinde bulunurum diye düşünüyorum. Ödül havuzundan eğer yararlanırsak da sizlere ben de çekilişlerle burada Rollercoin sitesinde kullanabileceğiniz makineler hediye etmek istiyorum. Hani bunu tabii ki de ilerleyen zamanda düşünüyorum. Şu an için mevcut değil. Ancak siz de bu etkinliğe katılarak ücretsiz bir şekilde sadece arkadaşlarınızı davet ederek Roller Token kazanabilirsiniz. Rollercoin sitesini gerçekten arkadaşlar tavsiye ediyorum. Hani kullanın derim. Tabii ki de bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Benim gördüğünüz gibi şu andaki kazımızın 1.115 PH'da, yani gerçekten iyi miktarlara geldi. Burada artık ben düzenli olarak paramı kazanıyorum. Şimdi son konumuza da bakalım. Şu anki benim kazancım ne durumda ve diğer arkadaşlarımız kazançlarını nasıl hesaplar, hemen bunu da gösterelim size. Roller Body sitesini açıyorsunuz arkadaşlar. En üst kısma şu anda sitenin mesela hangisini hesaplamak istiyoruz? Dogecoin'i hesaplamak istiyoruz. Üst kısma Dogecoin'in kazım hızını yazıyoruz. Alt kısmı ise bizim kendi kazım hızımızı yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra buraya tabii ki de Dogecoin'i seçiyoruz ya da ne yazdıysak onu seçtikten sonra burada gördüğünüz gibi kazandığınız miktar sizlere gözükmekte. Aylık olarak benim yaklaşık şu anda kazancım Dogecoin cinsinden baktığımızda 28 Dogecoin, yani yaklaşık 30 Dogecoin diyebiliriz. Günlük neredeyse bir Dogecoin geliyor. Şu anda Dogecoin'in miktarı da herhalde 3-3,5 TL civarlarında, yani günlük bana buradan 3-3,5 TL geliyor. Aylık olarak baktığımızda da 100 TL civarında bir para kazanıyorum. Ama Dogecoin kazımı yaparsam, peki Ethereum kazımı yaparsam benim kazancım ne kadar oluyor? Hemen ona da bakalım sizlerle birlikte. Ethereum'a geçtik. Aylık bana 0.006 Ethereum geliyor. Hemen bunun miktarına Paribu sitesinden sizlerle birlikte bakalım. Ekrandan Ethereum'u seçiyorum. Buradan fiyattan şu anda alış miktarından seçeceğim. Hani minimumdan gösterelim. 0.006 dediğimizde gördüğünüz gibi benim kazancım 138 TL. Eğer Ethereum kazımı yaparsam aylık ben 138 TL kazanacağım. Dogecoin kazımı yaparsam da, hatta onu da sizlerle birlikte buradan doğrudan bakalım. Dogecoin'e geçtik. Piyasalar dedik. Miktar şu an 28 Dogecoin kazanıyorum ve aylık bana Dogecoin kazımından ise 92 TL geliyor. Yani arada ciddi bir miktarda fark var. Yaklaşık 40-50 TL'lik bir fark var. Bazıları diyecekler ki hani fee ücretinden kesiliyor. Hayır, o kadar kesilmiyor. Ben size az önce gösterdim. Hani ne kadar çektim ve gelen miktarı size gösterdim. O kadarlık bir fark yok. Maksimum 5-10 TL'lik bir fark var. Hatta o kadar yok bile diyebiliriz. Hani bundan dolayı ben burada şu anda Ethereum kazıyorum. Siz de Ethereum kazmanızı tavsiye ederim. Tabii ki de bu sürekli güncelleniyor. Farklı miktarlara geçebiliyor. Bunu düzenli olarak kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. Bu videoyu daha fazla uzun tutmak istemiyorum. Hani bu daha kısa bir açıklama videosu oldu. Hani şu an ne kazmamız gerekiyor? İşte Ethereum kazdığımızda, parayı çektiğimizde ne kadarlık bir fee ücreti var? Hani kafanızda bulunsun diye, aklınızda bir fikir olsun diye bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. İlerleyen zamanda Rollercoin'e daha güzel güncellemeler geldiğinde, etkinlikler geldiğinde bunu sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Daha fazla Rollercoin videosu veya Rollercoin'e benzer oyun oynayarak para kazanma videoları istiyorsanız da like atarak ve yorumlar kısmında belirterek gösterebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.